Elimde gördüğünüz çeyrek altının sahibi kim? Yarın büyük final, değil mi?
Şuraya ayağını tak şuraya.
Yarın da son çeyrek altınımızı vereceğiz ve daha sonra da 5 tane bileziği hangi geline vereceğiz? Efendim, bugünün en yüksek puanını alan gelinimiz kim?
Çeyreği kim alacak acaba ya?
Bugünkü çeyrek altının sahibi gelin. Açıklıyorum. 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 Ayşe. Buyurun efendim.
Ne güzel duyguları sokuyorsunuz bize be.
Hak ettiği yerde takılı kaldı çeyrek. Benim hakkımı da aldım. Kızlar boşu boşuna konuşsun da ben de onların tozunu böyle attırayım.
Bu duygular çok büyük bir duygular.
Güle güle kullanın efendim. Bu kaçıncı çeyrek oldu?
3.
3. Hadi bakalım, güzel. Ama hala Zeynep'e yetişemediniz. Hadi bakalım, buyurun.
Teşekkür
Güle
İlk haftada 3
ederim.
güle kullanın efendim.
almadılar ya. Gene.